Işığım söndü. Karıcığım hoşça kal. Işığım azalıyor. Yanımda ölü arkadaşlarım. Artık kömür kokulu ekmekler getiremeyeceğim sanırım. Buraya kadarmış çocuklarım. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin anacığım, babacığım. Işığım azalıyor. Hoşça kalın. Üstüme değil, içime çöken ocağın sessizliğinde tek tek seslerinizi duyuyorum, yüzlerinizi görüyorum. Işığım azalıyor. Soluğum azalıyor. Biliyorum, yavaş yavaş dünyanın kara kalbine gömülüyor. Işığım söndü. İşte gidiyorum. Ah, en çok da bir bilseniz nasıl da bulutları, ağaçları, gökyüzünü özlüyorum. Işığım söndü. Hoşça kalın. Arkadaşlarım çoktan gitti. Artık ben de gidiyorum.
Ara veriyoruz.
Işığım söndü. Karıcığım hoşça kal. Işığım azalıyor. Yanımda ölü arkadaşlarım. Artık kömür kokulu ekmekler getiremeyeceğim sanırım. Buraya kadarmış çocuklarım. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin anacığım, babacığım. Işığım azalıyor. Hoşça kalın. Üstüme değil, içime çöken ocağın sessizliğinde tek tek seslerinizi duyuyorum, yüzlerinizi görüyorum. Işığım azalıyor. Soluğum azalıyor. Biliyorum, yavaş yavaş dünyanın kara kalbine gömülüyor. Işığım söndü. İşte gidiyorum. Ah, en çok da bir bilseniz nasıl da bulutları, ağaçları, gökyüzünü özlüyorum. Işığım söndü. Hoşça kalın. Arkadaşlarım çoktan gitti. Artık ben de gidiyorum.
Ara veriyoruz.
Işığım söndü. Karıcığım hoşça kal. Işığım azalıyor. Yanımda ölü arkadaşlarım. Artık kömür kokulu ekmekler getiremeyeceğim sanırım. Buraya kadarmış çocuklarım. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin anacığım, babacığım. Işığım azalıyor. Hoşça kalın. Üstüme değil, içime çöken ocağın sessizliğinde tek tek seslerinizi duyuyorum, yüzlerinizi görüyorum. Işığım azalıyor. Soluğum azalıyor. Biliyorum, yavaş yavaş dünyanın kara kalbine gömülüyor. Işığım söndü. İşte gidiyorum. Ah, en çok da bir bilseniz nasıl da bulutları, ağaçları, gökyüzünü özlüyorum. Işığım söndü. Hoşça kalın. Arkadaşlarım çoktan gitti. Artık ben de gidiyorum.
Ara veriyoruz.